Efendim bir montaj atölyesiyle tekrar karşınızda Wargaming ve ben de paylaşayım dedim, en azından neyin içerisine atılacaksınız, almak istersiniz istemezsiniz önceden bir göstermek istedim. Seviye on İngiliz otomatik tekli yükleyici Gryphon, böyle aslan ve kartal konseptli karışık bir tank olarak süslenip sunulan bir montaj tankımız var. Seviye onda gene aynı mantıkta alıyoruz. bir milyon serbest deneyimi bastığınız zaman yüzde yüzünü tamamlamış oluyorsunuz, alıyorsunuz. Ama isterseniz altın, kredi, kesit ya da tahvilde kullanabilirsiniz. yirmi altı Haziran akşam saat sekizde Türkiye saatiyle saat sekizde açılacak, açılacak satışa. Burada hızlı bir şekilde alırsanız seksen beş bin araçtan, o seksen beş binde numaralı olan araçlardan özel stiliyle kapabileceksiniz. İlk alan en küçük sayıya sahip olacak. Biliyorsunuz olayları, ne kadar hızlı alırsanız o kadar düşük sayıda e, bu damgalı stile sahip olacaksınız. Bu şekilde uzanabileceksiniz ama bizi daha fazla burada ilgilendiren kısım bu tankın nitelikleri ve bir onlara hızlıca bakalım, sonra savaşımıza geçeceğiz. Tanks G G'ye baktığımızda üç binlik D P M, dört yüz yirmilik bir alfa bizi karşılıyor. altı yüz yirmi, alt, iki yüz altmış üç, altı yüz yirmi ne? iki yüz altmış üç milimetrelik penetrasyon normal mermisinde, üç yüz on dokuz milimetrelik A P C R'de ve altmışta H E'de. Yani öyle İngiliz H E'si hash'i yok ne yazık ki. Ve altında da üç yüz on dokuz olduğundan ve A P C R olduğundan gene zorlanabilecek bir hasar aralığı, daha doğrusu deliş aralığı. iki nokta yirmilik nişan süresi, sıfır otuz beş dağılım. Ortalama değerler, dağılım değerleri de gayet ortalama. Hatta aslında aynı anlama gelse de hani vasat diyeyim ki siz böyle belki kötüye yorarsınız onu. bin metre bölü saniyelik mermi hızı da normal mermisinde çok büyük bir şey ifade etmiyor. A P C R'si de aslında nispeten yavaş, bin iki yüz yetmiş ile karşılıyor bizi. kırk üç kilometrelik azami hızı var. Güç ağırlık dengesi ve oranı yüksek olsa da azami hızı düşük. Sert ve orta zeminde kırk üç kilometreye varabiliyor. Ancak gene sert orta zemindeki dönüş hızlarından birazcık ödün veriyor. Zemin dirençleri ortalama gözükse de hafifte, yani daha doğrusu yumuşak zeminde bir doksan iki ile düşük kalıyor. Topu on derece eğiliyor. Burada İngiliz mantığını, Amerikan mantığını güzel bir şekilde gösteriyor. Zaten tankın genel konsepti Amerikan ve İngiliz harmanı olmak üzerine. Aslında tam benzetmeniz gereken bir tank var. O da Concept bir B. Ona değineceğim zaten. Aletin kendisi de Concept bir B. Yani seviye dokuzdaki Amerikan ağır tankını ciddi şekilde çağrıştırıyor. Kulesi zaten neredeyse aynı. Ee, ama seviye onda bir yarı premium olarak karşımıza geliyor. Neden yarı premium diyorum? Kredi kazandırmıyor elbette ki. Gövde zırhı seksen altmış otuz beş hiçbir şey ifade etmiyor. Kule zırhı iki yüz elli fena değil gibi gözüküyor. iki bin can gene seviye ondaki bir ağır tank için gayet düşük. elli üç ton gene ortalamanın altında, ee, özel bir kamuflaj değeri falan da yok. dört yüz metrelik görüş Mesafesi de gene ortalama içerisinde. Bir zırh profilini göstermek istiyorum. E, zırha baktığınız zaman yanlardan e, yüz on milimetrelik dümdüz bir zırha sahip. Böyle pek bir şey sektirmeyi beklemeyin. Kulesi bir kaide üzerine oturtulmuş durumda. Arkaya baktığınız zaman e, çok fazla eğemiyorsunuz topu. Ön tarafa doğru geldiğinizde topu eğebiliyorsunuz. Yani kaçarken veya arkadan çıktığınızda e, motorun bu çıkıntısı topunuzun eğimini iki buçuk dereceye kadar düşürüyor. Leopard gibi tanklarda da biliyorsunuz bunu görüyorsunuz. E, topu tam eğdiğinizde güzel böyle rikoşe açıları gözüküyor gibi ama bir şey göstermem lazım. Örneğin karşınızda altmış T P var ve tam kafanızın ortasına heat mermisini atıyor. Delme ihtimali özellikle bu kulenin topla gövde arasında kalan kısmına denk getirdiğinde çok rahatlıkla delebiliyor. Hele ki birazcık açıyı kaçırdığınızda hemen üst gövdeden de delmeye başlıyor ve yan taraflardan gördüğünde, birazcık açılı görmeye başladığında Heat'in çok dengesiz bir şekilde delebildiğini gene burada tanıklık ediyorsunuz. Aynı durum Chieftain gibi tanklarda da var. Bu İngilizlerin zırh profilinde belirli noktalarda zayıflıklar çok ciddi şekilde öne çıkıyor. Burada bir karşılaşma da yapayım dedim. Ee, neyle karşılaştırılacağı, ne olacağı çok böyle hani dengelisi gibi gözükmüyor ama bu arada bir şey de <laughs> fark etmeden atlamışım. Ona hemen dönüyorum. Gryphon'u buradaki değerlerde, değerler içerisinde en farklı kılan özelliği otomatik tekli yükleyici olmasından ötürü, iki mermi taşımasından ötürü yarattığı fırsatlar. İlk mermisi sekiz nokta yirmi beş saniyede yükleniyor. İkinci mermisi on dokuz nokta on sekiz. Yani I S üç A'da gördüğünüz ya da yeni gelen tanklardan S T altmış ikide gördüğünüz tersine doğru işledikçe D P M'i artan, yani sıkabildikçe sıkmanızı tercih ettiren, Progetto altmış beş gibi olmayan kullanımı rahat bir otomatik yükleyicisi var. Ancak ikinci mermisi az buz değil. Neredeyse yirmi saniyede yükleniyor. Bu da ne demek? Aksiyon içine girdiğinizde sadece pozisyon değiştirirken çok ciddi bir yerde sıkıntıya girip de beklemeniz gerektiğinde ikinci mermiyi doldurabiliyorsunuz. Yani sekiz yüz kırk hasar evet verebiliyorsunuz. Mermiler arasında iki buçuk saniye süre var. Bu belirli durumlarda avantaj sağlıyor ama öyle kısa bir bekleme süresiyle yani on, on üç, on beş gibi bir şey beklemeyin. Normalde sekiz saniyede bir atan döngüsel bir tank gibi kullanacaksınız. Arada denk geldiğinde yapıştırabileceğiniz bir ikinci merminiz var. Onun da yüklenmesi on dokuz saniye sürüyor. Şimdi bu değer üzerinden baktığımızda başka tanklarla karşılaştırmak istiyorum. Benim aklıma özellikle hani neye bakayım neye bakmayayım diye gelmedi ama Type yetmiş bir, Patton ve F V'yi göstermek istedim. Çünkü tank böyle atış gücüyle öne çıkıyor ama ağır tank. Kafası eğiliyor ama delinebiliyor. E kafası eğilip delinmeyip gene gövdesi kötü olan Patton var. Seviye dokuzda da Concept var. Ve özellikle ilk üçü üzerinden bakalım. D P M olarak hepsinin üzerinde olduğunu görüyorsunuz. Ee, gene ağır tanklar arasında normal mermisiyle penetrasyonu yüksek, alfası yüksek. Her şey burada gayet onun lehine çalışıyor. İki tane mermisi olması, iki buçuk saniye aralıkla atması gene onun artılarından. Ancak mermi hızında filan e, sıkıntı yaşamaya başlıyor. E, mühimmatı da kırk çok yüksek değil bir ağır tanka göre. Böyle çok ciddi sorun yaşamazsınız ama düzgün dağıtmadığınızda sıkıntılar çekebilirsiniz. Şimdi topun ilk ateş gücü nitelikleri fena değilken top kontrolü nitelikleri geldiğimizde biraz bozulmaya başlıyoruz. O hani şarjör mekaniği burada canını çıkarttırmış durumda. iki nokta yirmi bir saniyede nişan alıyor. Diğer tanklarımız bir doksan iki Type yetmiş birde, Patton'da bir yetmiş üç veya F V iki yüz on beşin mükemmel topunda bir altmış üçlere varırken dağılımı sıfır otuz beş. Burada gene Type yetmiş birin sıfır yirmi bire kadar düşebiliyor. Patton'da sıfır otuz dört, F V'nin kendisine sıfır otuz iki. Özellikle F V iki yüz on beş B'nin topuyla karşılaştırın. Hasarlı değerler çok fazla önemli değil. Ee, eğimlerde fena değil. Yani yirmi derece kalkıyor, on derece eğiliyor. on derece eğilmeye fena değil demek tabii birazcık kötü ama gayet iyi anlamında burada söylüyorum. Hareket kabiliyetine geldiğimizde kırk üç güzel gibi gözükse de burada yetmiyor. Yani motor gücü nedense bunu ileri taşımıyor. Yani on altılık evet bir yere kadar hareket ettiriyor ama yirminin üzerine böyle çıkarttırmıyor. Tabii ki F V'lerden iyi ama mesela Type yetmiş birin arkasında kalıyor. Ee, kule dönüşü, tank dönüşünde gene ortalama değerlere sahip. Ee, zemindeki dönüşleri de gene vasat kalıyor. Type yetmiş bir evet daha kötü ama F V olsun, Patton olsun, hatta seviye dokuzda konsept olsun çok daha iyi. Gövde zırhında sınıfta tamamen kalıyor. Kule zırhında da az önce gösterdiğim gibi belirli açıklıkları var. Kamuflajları ortalama değerlerde, hareketli halinde de aynı şekilde görüş mesafesinde anormal bir şey yok ama mesela F V'de iki yüz, dört yüz on milimetre olduğunu görüyorsunuz ve yanma şansı yüzde on beşte gene ortalama değerlerde. Böyle bir yani bir mermisi daha var, güzel. Kule zırhı var mı? Yok. Ee, yarım var. Hızı var mı? Pozisyona geçmesine yetecek kadar öyle hızlı değil. Kıvraklık var mı? Eğer sert zemindeyse var. E bu tank savaşta ne yapıyor? Gelin bakalım diyeceğim ama önce savaş içerisinde mürettebatı falan mı göstereyim? Savaş içindeki mürettebatımız Süper Conqueror'la aynı. Ee, burada, bu arada bir saniye bir şey kontrol etmem gerekti. Hani mürettebat becerileri olarak baktığımızda ben burada ters üçgeni kullanıyorum bu şekilde komutanda hızlı geçeceğim bunları. Konsantrasyon Designated Armorer dışındakileri alıyorum ama gizlenmeden feragat ederek e, önceliklendirilmiş hedef ya da konsantrasyonu alabilirsiniz. Burada ben hani çok çok böyle aşırı dikkat ederek yapmadım. O yüzden bunu söylüyorum. Sürücüde tamirimiz var, dönüşümüz var, e, konforlu yolculuk. Burada gene arazi yol sürüşü, mühendis var veya işte motorcu, artık ne diyeyim, Türkçesini hep unutuyorum, <laughs> kusura bakmayın. Kendim çevirdiğim için demiyorum da hakikaten bu arada Burçak çeviriyor, ben çevirmiyorum bunları. O yüzden ezberime her zaman düşmüyor bunlar. Ee, Bunları aldım. Burada zaten gizlenmeden feragat etmiş durumdayım. Yükleyicide mermi hızını yükseltmesi, ammo tuning'i işe yarıyor. Yakın mesafe isterseniz close combat alabilirsiniz bu ikisinden birini tercih ederek ya da intuition tabii ki önem kazanıyor. Ben illa çok profesyonel olarak alacak olsam e, silah arkadaşlığı, tamir, intuition, sezgi, e, perfect charge alırdım. Sonrasında da ya ammo tuning alırdım ya, ya da işte adrenalin patlamasını alırdım diye düşünüyorum. Bonus perk'e giriyor, bonus yeteneğe giriyor burada telsizci aynı zamanda yükleyici olarak. Ee, yangın söndürme, yan yana çarpışma, omuz omuza ve durumsal farkındalıkla da burada mürettebatı kapatıyoruz. Donanımlar çok çetrefilli. Ben burada deneysel turboyu ve gene deneysel e, isabeti iyileştirme sistemini tercih ettim. Atış belki kontrol sistemini koymak daha iyi olabilir. Bunu deneyip görmek gerekiyor ve gene bütün becerileri desteklesin diye bir havalandırmamız var. Unutmayın, bu otomatik yeniden ya da tekli yüklemeli olduğu için sürgü takamıyorsunuz. Düşey dengeleyici takmak yerine de ben burada hem turbo hem de nişanlardan olan deneysel donanımlarla bunu kapatmayı tercih ettim. Canını arttırmak tabii ki isteyebilirsiniz. Çünkü canı cidden düşük ama bu alet biraz vurkaç aleti gibi olduğundan dolayı ve hızlı hareket edemediğinden dolayı ben bunu daha böyle çıt kırıldım bir keskin nişancı gibi e, davranışlara getirdim. Saha geliştirmelerine geldiğimizde e, ilkini özellikle vermemişim gövde dönüşü şey diye ama aslında hani zeminde hızını arttıran ilkini soldan verebilirsiniz. İsabeti arttıranı verebilirsiniz sol tarafta. Gene görüş mesafesi artışı, e, geri hızından feragat ederek kafasını daha hızlı döndürmeyi tercih ettim. Ve aynı zamanda gene H E hasarını ya da mürettebat hasarını arttırarak denge şeyi burada dağılımını, dağılmasını azaltan saha geliştirmesini takmış durumdayım. Gene normal mermi diziliminde de işte on beş normal, yirmi altın, beş tane yüksek patlayıcı gibi bir durumdayız. Şimdi savaş içerisinde anlatayım. Bu arada kusura bakmayın, biraz kafam dağınık. Ee, YouTube'a da yazmıştım. Biraz ailevi sağlık sıkıntıları falan var. Ee, bunlarla ilgileniyorum. Yayını o yüzden açmıyorum zaten ama bu önemli olduğu için biraz performansım düşük de olsa çekmek istedim ki anlayın, görün diye. Westfield haritasında Gryphon'la seviye dokuz maça denk geldik. İkişer topçu, dörder tane T D var karşılıklı olarak. Ee, düşmanlarda işte iki yüz yetmiş yedi, Panzer yedi falan var. Öyle kafalarını çok eğebilen aletler yok. Conqueror T elli dört burada daha ön plana çıkıyor seviye dokuz olarak. Bundan faydalanarak zaten e, yapabileceği en iyi haritalardan bir tanesi bu. Birkaç tane daha maç yaptım. Onlarda istediğim sonucu almadım. Ne yapıyoruz? Gryphon'un buradan eğimini kullanacağız diye ön tarafa doğru ilerliyoruz. Ben hatta şu an yanlış mermide kaldığım için biraz da altına geçeceğim. Ve oradan değiştirip ondan sonrasında hani iş yapabilecek miyim, yapabilmeyecek miyim onu göstermeye çalışacağım. M T B ve konseptle ve birebir işte bakın yani aynı neredeyse ya kulesi. Hatta birebir aynı galiba <laughs> görsel olarak.
Ee, seviye dokuz ve on şubesi olarak devam ediyoruz. Hani bir ekstra mermiye burada seviye on olmasını kaldırıyor mu? Birazdan siz söylersiniz. İşte iki buçuk saniye aralıkla savaşı açan kısımda bu hasarı yapabiliyorsunuz. Bir yedi yüz altmışı iki yüz yetmiş yediden kestik. Medved, Concept bir B'nin arasında kendimizi unutturarak baktık. Sağ tarafta Panzer yedi tabii daha çok kafamı karıştırıyor. Ve ona bakmak istiyorum. Burada dikkat edilmesi lazım. Yan taraftan şöyle altı yüz yedi yüz gelmemesi için Medved'in yaptığı gibi. Ama e, bir noktaya kadar da baskıyı da uygulamamız gerekiyor. Sol tarafta konsept arkada yatan T D'lerden, Hori'leri falan görüyorsunuz, iki yüz on beşleri. Onlardan yedi. Ben burada zayıf bir noktasını bulmaya çalışıyorum. Panzer yedinin kafasını daha rahat deleceğimi düşünerek attım ama ikincisi sekiyor. Bu kadar bekleme süresi olduğunda ben artık hani deleceğimi düşünmüştüm. Yani iki mermiyi rahat rahat şey yaparım dedim ama her zaman iş o şekilde yürümüyor. Bana atış imkanı vermeye devam ediyor. Şimdi yedi buçuk saniyede bir atıyorum. Bu kadar fazla benim iyi mürettebatım, tahvilli donanımlarımla. Onu da söyleyeyim. Amacım burada kendimi olabildiğince az göstererek böyle iki yüz yetmiş yedileri ard arda patlatmak. Burada arkada, yani T elli dördün arkasındaki ormanda T D yatmadığı için bir sıkıntı yaşamıyorum. Sadece soldaki bu Hori olsun, S T R V olsun buralardan hasar geliyor. M T B'de T elli dörde güzel bir şekilde baskı uyguladı. Buradan da Panzer yediye doğru gideceğiz. Olay hani bu hızlı atış desteğini, M T B'de iyice hormonlu olarak bu iki merminin gittiği atış desteğini düşmanları iyice sıkıştırmak ve sıkıntıya sokmak için kullanma üzerine. Canım az, çok fazla ben burada hani kendim kaşınmıyorum. Üst tarafa doğru kafasını çevirince yandan iki tane yapıştırıp geçiyorum. Genel olarak bu şekilde kullanıyorsunuz ama bakın bu tank bir Patton gibi, bir M altmış gibi orta tank hareket kabiliyetine sahip değil. Bu tankla e, gir çık yaptığınız zaman nişan alma hızı iyi nişan alıp o iki mermiyi birden sokmanızı sağlayamıyor. Elbette ki bir Kranvagn kadar kötü değil ama kendisi de böyle bir orta tank kadar iyi değil. Zaten ben Concept bir B gibi tankları çok iyi kullanamıyorum. Çünkü ortaya koydukları kağıt üzerindeki değerleri sanki orta tank gibi kullanılabilecek anlamda bir ağır tank hissiyatı yaratıyorlar ama hayır. Bunları T doksan beş Chieftain gibi, böyle işte Type yetmiş bir gibi girçik yaparak daha sakin kullanmak lazım. O hareket kabiliyeti dar alandaki kısa paslaşmalarda size avantaj olarak dönüyor. Onun haricinde çok fazla faydalanamıyorsunuz. Çok şansa güzel bir mermi girdi. Orada Gsor'u düşürmeyi başardık. Şimdi birazdan ben de evde kapı çalacak ve ben burada tankı bırakacağım <laughs> ne yazık ki. Orada da biraz daha konuşacağım. Yani elimden gelen buydu. Yani en kısa sürede bunu oynayabildim. İstediğim kadar da şey yapamadım. Hori'nin alttan geldiğini görüyoruz. Topçular arka tarafta. Onları spot verip aşağıya doğru da vurmaya devam. Burada ben zaten stun'ı da yedim. Ee, bu şekilde hani mermim de bu arada azalıyor. F V'de Torto'ya attı. Sadece üç yüz altmış yedi vurdu ya. bin yedi yüz elli vuran topun üç yüz altmış vurması kötü. Daha kötüsünü gördüm ama Minotauro'larda öyle oluyor.
E bu şekilde bir beklemedeyim işte şu an ön taraf burayı hallederken. D Z T de satışta bu arada yüz elli dokuz. Ee, yakında başka daha hormonlu tanklar da gelebilir. D Z T yılbaşı kutularındaki en iyi orta tanklardan bir tanesi. Onu da söyleyeyim. E, turbosuyla, daha doğrusu roketiyle çok güzel işler yapabiliyor. Durum sekiz üç. Bundan sonrası artık temizleme dönemi. Torto'dan da çalmayı başardım burada hasarı. dokuza dört olduğu için kendimi üst çemberine doğru sokup hani ne kadar fazla hasar verebilirim, ne yapabilirim ona doğru baktırıyorum ama mantikorlar falan vurunca bakın burada görüyorsunuz. iki bin can var. Çok hızlı tükeniyor. Yani oyun sonuna kadar full can korusanız bile o kadar rahat iş yapamıyorsunuz. Tam nişan almama rağmen dört yüz otuza değmiyor bile mermi. Yani beş yüz elli metre çok kötü değil biliyorum ama olmuyor. Ama burada Manticore'da birazcık özrünü diliyor oyun. Şimdi sol tarafta S T R V olduğunu bildiğim için binayı olabildiğince solumda korumaya almaya çalışıyorum. Ee, buradaki belki ağacı da devirip kendimi hani kamuflaj edeceğim ama çok fazla kamuflajım yok ve bakın bir anda iki yüz yetmiş kaldım. Artık şey yapamam bile yani. Burada ee, bir tane de atış kaldıramam. iki yüz yetmişteyim çünkü. dört yüz otuz da bana bakıyor. Topçu ölmesinden dolayı artık rahatım. Diğerlerinin R U iki yüz elli birin başka tankların gidip orayı açmasını bekleyeceğim. Sorun ne? Yanlış mermi dizilimi. İşte kırk mermi sıkıntı olabilir demiştim ya. Sadece bir tane altın mermim kalmış ve sezgi olmadığı için de bunu değiştirmekle uğraşmak istemiyorum şu an. Normal mermiye geçebilirim ama S T R V'ye kaç tane atabileceğimi veya Medved'in ne zaman onu açıp açamayacağını bilmiyorum. Şu anda son mermimi sokayım diye bu şekilde bekliyorum. Atışımı yaptım. Okey, güzel, tamam, oldu, bitti. Ve oyunumuzu dört bin altı yüz hasarla tamamlıyoruz. Hiç savaş sonu sonuçlarını böyle çok kaçıp da göstermek de fazla istemiyorum. Ee, on bir atışta dokuz tane mi ne geldi? Bir bakayım, hızlıca yapabilirsem onu göstereceğim. E, savaş kaydına sorun çıktı, sitede açamadı. O yüzden gösteremeyeceğim ama ikincilik madalyası geldi. dört bin beş yüz hasarla işte on iki atışımızın onunu on birini isabet ettirdiğimiz bir oyun oldu. Şimdi hızlıca özete geliyorum. Ee, bu alet, birincisi bu alet benim için Concept bir B'nin seviye on şubesi. Concept bir B benim büyük umutlarla aldığım ama daha sonrasında oyun mantığını kafamda oturtamadığım için iyi oynayamadığım bir tank. Bu sizin için aynı şekilde geçerli olacak demek değil. Mesela K P Z Elite'yi ben çok rahat oynayabiliyorum. Aynı şekilde sıralamalı savaş ödülü olan ya da hücum ödülü olan tanklar arasında ama Concept bir B'den aynı şekilde faydalanamıyorum. Siz tersini yaratabilirsiniz. Ancak tersini yaratmak için Gryphon'a illa ihtiyacınız var mı? bir milyon deneyime değer mi? M T B gibi, Chieftain gibi tankların geldiği, Type yetmiş bir gibi teknik hat tanklarının olduğu bir yerde bu tankın gelebileceği en yüksek radde vasatlık raddesi. on üzerinden beş. Orta direk Şaban. Daha ötesinde ekstra bir şey beklenecek. M T B B gibi o ikili mermiyi sıfır nokta beş saniye arayla altı tane mermi olarak atıp daha sonra uzun bir yüklemeyle bunu bekletecek gibi bir durumu yok. Sadece numune olarak, üzerine bir farklılık olarak hani işte Süheyla Hanım'ın muhteşem değişimi gibi konulmuş yirmi saniyede dolan bir tane mermisi var. Ya ikinci mermisi var. Onu arada güzel kullanabiliyorsunuz. Ancak kırk üç kilometreye ve bu biliyorsunuz şu an yani kırk üç kilometrede üzerindeki turbosuyla kırk üç kırk dört kilometreye çıkan hızıyla yetiştiremiyor bunu. Fazla böyle bu tank kanatlardan milleti yandan vurmayı istiyor ama bunu başaramıyor. Beygir gücü de yetmiyor, azami hızı da yetmiyor. Hani ikisini birden burada pekiştirmek için donanımlarla çok fazla buna müdahale etmeniz gerekiyor. iki yüz altmış sekiz dört gibi düşünün hatta. Yetemiyor şu ara. Hani Nerf'ten sonra iyice tokatlandı ya. Aynısını burada yaşıyorsunuz. Mürettebat olarak sorun yok. Birebir Süper Conqueror mürettebatınızı alıp kullanırsınız. Yani Obje yedi yüz seksenlerdeki olay gibi bir şey bunda yaşanmıyor. Donanım olarak anormal bir şeylerle uğraşmanıza gerek yok. Ama diğer hiçbir özelliğiyle, şimdi montaj tankından ne beklersiniz? Böyle enteresan bir dokunuşu olsun, bir tadı olsun. Böyle elma değil de alıç sirkesi olsun abi. Yani gittim de çupra yemeyeyim de bir boğaz lüferi olsun. Gene girdik yemeğe. Neyse. Bir dokunuş olsun yani, fiyatının hakkını versin. Ben iki yüz lira yemek yiyeceğime dört yüz liraya gidip iri kıyım İzmir'i yiyorsam içine attığın kimyonu gidip BİM'den alma diyorum. Yani düzgün bir şey olsun ama yok. Buna görsel olarak katmışlar. Temu'dan, AliExpress'ten alınma gibi üzerine bir şeyler koymuşlar. Olmamış. Görsel olarak enteresanlık var. İşte aslan ve kaplan, işte kartal harmanı. Kaplan yok. Kartal var. Yürümüyor, gitmiyor. Alınır mı? Eğer ki başka alacak bir şeyiniz kalmadıysa alınır. Ama bir milyon serbest deneyimle seviye on bir hattı sıfırdan açıp üzerine de oranıza buranıza duş jeli gibi sürüp köpürtebilirsiniz yani. Onu da unutmayın. Özellikle bunu kimler memnun kalır? Concept bir B'yi sevenler memnun kalır. Tornwagen'ı sevenler memnun kalır. Bu üç tank da benim şu anki Gryphon'da dahil sevebildiğim tanklar değil. Kötü demiyorum, vasat diyorum. Buna göre alımınızı yapın. dört yüz yirmi alfası enteresan. Hani belirli noktalarda güzel iş yapabilir ama hızını arttırmadığınız için bunu ne kadar kullanırsınız bilemiyorum. Öyle Type yetmiş bir gibi kafanız delinmeden her zaman kullanma ihtimaliniz yok. Gövdesinin arkasında üst tarafları yirmi beş milimetre otuz milimetre zırha sahip. Topçular da bunu çok sevecek. Ve hızınız gene düşük olduğu için rahat rahat kaçamayacaksınız. Yani bunu oynayacağına git Patton oyna veya Type yetmiş bir oyna diyebildiğim bir durumdayım ben. Onu paylaşayım dedim. Gerisi arkadaşlar size kalmış. Unutmayın yirmi altı Haziran saat akşam sekizde Türkiye saatiyle satışa sunulacak. seksen beş bin araç var. Numara takıntınız yoksa, belden aşağısı boya takıntınız yoksa, sök tak takıntınız yoksa Deneyiminizin hepsini bir milyona öyle basmayın. Taslak basın, genel kesit basın. Daha böyle kullanmadığınız deneyimleri veya kaynakları dağıtarak kullanın. Bütün serbestliğinizi buna basıp geçmeyin derim. Zaten diğer kısımda basanlar koleksiyoncular. Siz istediğinizi yapıverin. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.